Merhaba. Burası bir çiftlik. Ama hayvanlar nerede? İşte bu bir koyun. Koyunlar nasıl ses çıkarır? Evet, doğru. Bu bir eşek. Peki eşekler nasıl ses çıkarır? Çok güzel. Bu bir horoz. Horoz nasıl ses çıkarır? Aferin. Aa, bu bir baykuş. Baykuş ses çıkarır mı? Tabii ki. Bu çiftlik çok güzel. Güle güle çiftlik. Güle güle hayvanlar.